Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte robot işgalinin tüm bölümlerini bitirmeye çalışacağım. Ama e, şöyle bir durum var. Zaten normalde de e, robot işgalinde çok fazla bir ilerleme kat edememiştim. İlk defa bitirmeye çalışacağım. Zaten gördüğünüz gibi robot işgalinde şu anda zor seviyeye kadar yapmışım maksimum. Umarım yapabilirim. Çünkü takımımızdaki takımdaki e, karakterlerde yıldız gücü olmadığından dolayı ne yazık ki çok fazla ilerlemekte güçlük çekiyorum. Şöyle bir e, bakalım. Dükkanda da ücretsiz mega kutumuz var. Bu videoda onu da açacağım. E, mega oranımızı da göstermiş olacağım zaten. Robot işgaline hemen geçelim. Kulübümüzde tanıtacağım sizlere birazdan. Bu arada çekilişe katılmayanlar arkadaşlarınız varsa çekiliş, çekilişle ilgili videoyu da e, yorumlarda, e, açıklamalarda belirteceğim arkadaşlar. Abi ikinci dalgadayız. Bir, bir tık açsak şunu ne olur. Pam'le birlikte yapacağım bu arada. Pam de şu anda bendeki ikinci hesaptaki en yüksek e, seviyedeki karakter. Şöyle her biri iki dakika zaten. Gel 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 gel. Aldık. Çok güzel. Seni aldık mı? Seni de aldık. doksan dokuza düştük ya. Sorun değil. Birinci bölümleri, ikinci bölümleri alırız. En fazla zor, zor bölümü geçmişiz bu arada. Onu da geçebilirsek eğer gerçekten başarmış sayacağım kendimi. Aa, bu arada şey var. Robot gelmiş ya. Robotun buraya kadar gelmesi sıkıntı. Şuraya hemen şu taretimizi koyalım. Aldık abi senin robot. Sen gittin abi. Şöyle hop aldık. Çok rahattı. Şöyle bir seni alalım. Abi birazcık şöyle bir kaçalım da. Ölmeyelim. Tamam. doksan yedi kaldı. Bunu rahat bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Bu bölümü. Önemli olan bundan sonraki bölümlerde ne yapacağız? Bu arada rahat diyoruz ama bunu bile rahat alamıyoruz ya. Şöyle. Hoppa. Tamam. on iki saniye var. Şurada biraz can basalım. Şöyle. Oba. Tabii takımınızın da çok etkisi var arkadaşlar. Yani sadece sizin karakterle de değil. Ben işe yarar diye düşünüyorum yani. Bir yüz jetonumuzu aldık buradan, güzel. Jetonlar da önemli. Devam. Hızlı hızlı hızlı.
Kim? O şeyli falan var, bakalım. Ha, yıldız oyuncu, e, yıldız gücü var e, Jessie'nin. Güzel. Yıldız güç, güçlü oyuncu gelmesi güzel yani. En azından bizde yok ama. Şöyle sizi, seni öldürelim. Biraz canımızı artıralım. Tamam, güzel. Şuradakini de alalım. Gel buraya. Shelly gel. Beraber alalım abi, gel. Şöyle. Şöyle aldık. Tamam, şu anda yüzdeyiz. Gel abi sen gel, seni alacağım. Tamam. Seni de aldık. Ha bu arada bak bu kötü oldu. Seni de aldık. Bu arada hemen şu şeyi öldürmemiz gerekiyor. Neredesin o? Gel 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 gel. Hemen şuraya şunu koydum. Canımız azalırsa. otuz beş bin canı kaldı. İyi, yirmilere düştük. Bu arada birileri ortaya girmesi gerekiyor. Şöyle şuraya koydum bunu. Bana sıkma işte. Bak seni öldüreceğim burada. Ha, tamam. Şöyle gel buraya. Abi seni öldürmemiz gerekiyor. O seksen altıya kadar düştük ama rahat bir şekilde bunu da kazandık sanırım. Ha, burada birileri var mı? Bu arada şurada can basalım biraz. Ha, burada birisi var. Vuruyorsun abi, nereye vuruyorsun ya? Bu arada yetmiş dokuza kadar düştük. Daha ikinci bölümdeyiz bu arada. Zor bölümden sonrası biraz sıkıntıymış benim için. Bakalım ne yapacağız. Şuraya hemen koyalım da. Tamam. Bunu da aldık. Güzel. Şimdi bundan sonrası için artık bakalım ne yapacağız. Çok fazla oynamadım robot işgalini. Bakalım ne yapacağız. Şöyle bir kulübümüzü tanıtalım bu arada, Tahsinson T V. Sizler de gelip sizlerle de oynuyorum zaten arkadaşlar. Şöyle hemen hazırımıza basalım yine. Eğer yenersek rekorumuzu kırmış olacağız. Şöyle bir Sosijopi var yine. Yıldız, yıldız, aa, bu sıkıntı. Yıldız özelliğine sahip oyuncu olmuş olsaydı çok çok iyi olurdu aslında. Ya vermememiz gerekiyor. Şöyle dakika, bir dakika kalasaya kadar, e, hatta kırk, kırk beş saniye kalasıya kadar hiç hasar verdirmezsek çok iyi olabilir. Hemen şunu alalım, boksörü alalım abi. Boksörü de aldık. Devam, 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 devam. Abi sen ne yapıyorsun ya?
Tamam. Biraz can arttırmam gerekiyor. Ölüyor muyum? Çok az canım kaldı. Bin canım kaldı ya. Robota doğru gidelim de robotu öldürebilir miyiz? elli bin canı var. Şuraya canımı koydum ben. Buraya doğru geliyor robot. otuz K. Bu arada Colt'la savaşıyor. Robot aldık, çok güzel. Şuraya koyayım hemen. Can arttırmak önemli şu anda. Şunu alabilir miyiz? Tamam, bunu da aldık. Burada Colt bu arada ölmüş. Abi şöyle, tamam, çok güzel. Bunu alacağız sanırım ya. Öldüm mü? Öldüm. Sıkıntı oldu. yüzde yetmiş sekiz. Bakalım, hızlı olmamız gerekiyor burada. Yani on beş saniye kaldı. Ama şu anda tek başına ne yapacak bilmiyorum. Şuraya koydum hemen ama. Abi inanılmaz ya. yedi saniye kalsaydı ölmeyiz ama ya. Bir daha deneyeceğim. Bunu geçmeye çalışacağım. Zorlayacağım. Kendimi biraz daha zorlayacağım. Şöyle savaşçıyı mı değiştirsek? El Primo'yu mu alsam bilmiyorum ama. Yani Pam iyi gibi duruyor ya. Şu anda Pam iyi gibi duruyor. Devam ediyorum. Zor modu geçeceğiz abi. En azından rekorumuzu, kendi rekorumuzu kıracağız. Çünkü eşleştiğimiz rakipler de kendi düzeyimize göre eşleştiğimizden dolayı çok fazla bir etkili olmayabiliyor. Tamam, güzel. sekiz bit var, güzel. En azından taretini bıraktığı zaman sekiz bit, ee, daha hızlı bir şekilde canını kaybettirebiliriz. Şuradan hemen vuralım abi. Burada Rosa falan var da Rosa ne yapıyor abi ya? Takımımız da iyi değil şu anda. Şöyle seni alalım. Bu arada can artıralım biraz. Şöyle biraz bekleyelim. Şöyle bir. Burada kimse var mı? Abi seni de alacağız şimdi. Alacağız da can kalmadı abi. Şöyle aldık. Abi buraya gelenler var mı? Şöyle şunları alalım. Tamam abi, canım kalmadı ya. bin sekiz yüz. Bu nasıl bir iş? Hemen şuradan biraz can arttırmamız gerekiyor. Şöyle bir abi buradan almamız gerekiyor net. Şunu alalım. Şunu aldıktan sonra daha rahat olacağımızı düşünüyorum. Tamam, hızlı bir şekilde aldık. elli saniyemiz var. Tamam, Johnny Bro, Johnny Bravo güzel yere koydu. Buradan şöyle bir hemen almamız gerekiyor.
Şöyle bir hop. Güzel. Şunu da alalım. Tamam, ben de bunu koydum şöyle. Şunu hemen alalım. Tamam, sekiz bitin olması önemliydi. yirmi iki saniye kaldı. Güzel. Şöyle bir bakalım. Hızlı bir şekilde geçiyoruz. Şöyle. Rekorumuzu kırıyoruz herhalde. Yani çok fazla denemedim aslında robot işgalini ama. Ve geçtik ya. Güzel. Şimdi uz- uzman da geçmiş olduk değil mi? Artık uzman yazacak değil mi orada? Tamam, güzel. Şimdi ustayı da deneyelim. Bakalım ustada ne, ne yapacağız. Hızlı bir şekilde onu da bir deneyelim. Biz şu anda rekorumuzu kırdık abi. Kafamız rahat. Şu an o güzel. Takımımız da güzel. sekiz bitin olması önemli arkadaşlar. Ben bir taraftan can vereceğim. sekiz bitte hasar arttırımını çok fazla olacak. Daha rahat bir şekilde kazanmış olacağız ama rakipler de daha güçlü gelecek. Onun da bilincindeyiz şu anda. Şöyle hop aldık. Çok güzel. Bizde Jessie var zaten. Yıldız güçlü. Ee, umarım yeneriz yani. Bilmiyorum, ilk defa kendi rekorumu kırabilirim buradan. Abi ben şuradan almam gerekiyor. Canım azaldı. Şöyle biraz şar can da olsun. Tamam, şöyle biraz yapalım. Devam. Devam, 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 devam. Şöyle bir gidelim bakalım. Tamam, buraya, aa, şu şeyi öldürmemiz gerekiyor abi. Buraya koymasaydın ya. Yakın bir yere koysaydın da uzaklaştırmamız gerekiyor. Abi oraya şeye gitmesin. Kasaya gitmesin. Şuna bak, otuz üç K canı var daha. Ölmememiz gerekiyor. sekiz K canı var ve bu arada çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok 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 sıkıntı. Abi çok sıkıntı ya. Bu arada geldiler, doksana kadar indik. Ben öldüm bu arada ya. Çok sıkıntılı yere koydu sekiz bitti ya. Tarafımız şöyle bir ben biraz elli dokuz. Yani buradan çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz yani. Şöyle bir on dört saniyemiz kaldı. Biraz da can arttıralım burada. Aldık ya.
Bakalım nereye kadar alacağız ama bak <laughs> önemli olan o. Devam edebildiğim yere kadar devam edeceğim. Abi bunu da kazandık ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Ustayı da geçtik. Çok iyi oldu yani. Güzel. Bakalım şu anda usta yazıyor değil mi? Abi o usta yazıyor ya. Güzel, çok iyi. Şimdi çılgın mod. En zor moda gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Abi takım kötü ya. Para ne abi? Ama ikisi de yıldız güçlü. El Primo falan var. El Primo saklandığını mı düşünüyor orada? Tara ölecek ya. Daha buna öleceksin abi ya. Al onu. Tara. <laughs> Tara öldü herhalde. Birisi geliyorsa hemen alacağım şuradan. Boksör geliyor. Gel buraya. Şöyle bir geçtik. Şöyle bir buraya kadar geldik. Dur can arttıralım biraz. Abi nereye sıkıyorum ya? Aa ölme. Ha beş yüz canım kaldı, dur. Güzel. Aa geldi. El Primo sen saldır abi. Bizim Tara ne yaptığını belli değil zaten. Oh, burada bayağı canımız gitti ya. elli bin canı varmış ya. Çılgın değilsin. Çılgınlar gibi. Bizim adam gelmesin. Tara gelme abi. Biz alırız zaten onu. Sen merak etme. Baksana şey öldü zaten. Bunun ismi ne? Şöyle ben koyayım. Ben alırım abi. Tek başıma aldım ya. Tek başıma robotu aldım. Böyle bir şey yok ya. Tek başıma yıldız yani bilemiyorum ya. Abi çok fazla vuruyorsun sen sarı. Sarı, sarı robot çok vuruyor. Sen onu öyle yapmasaydın daha iyiydi. Bak burayı açtın şimdi. Abi Tara neredesin ya? Abi inanılmaz. Neredesin Tara? Neredesin abi? Neredesin Tara ya? beş saniye var. Sen orada ne geziyorsun? Gel sen ortaya ya. İşte buna deli oluyorsun. İnsan ister istemez deli oluyor yani. Abi son bir kez daha deneyeceğim. Bakalım ne olacak. İki tane, iki tane pem, ver, pem var. Yani Tara, Tara bizi bitirdin. Biraz önce bitirdin abi Tara. Bizi bitirdin Tara ya. Yıldız güçlüler en azından o, o güzel de. Ortaya gelmesini de bileceksin zaman zaman yani.
Yani beş saniye kalasıya çılgın modu geçemedik. Şöyle bir. Tera neredesin abi? Yine aynı, aynı Tera mı acaba? Onu da bilmiyoruz. Şuradan vuralım. Tamam, şu hemen şu tarafa doğru gidelim de. Robotu almaya. Abi Tera tek başına gidiyor ya. Tera ne yapacaksın sen tek başına abi? Ben şuraya koydum. otuz K canı var daha ya. Bu arada şeye de bakmıyoruz ama ortaya da bakmıyoruz ama alırız herhalde ya. Şunu rahat bir şekilde. Abi buraya, burada birileri var ya. Burada birileri var. Burada birilerinin olması sıkıntı. Şu, abi canım gitti. Abi nasıl ya? Yenildik mi? Abi Tera ya yine var ya. Sinir olmama geldi değil ya. Sinir olmama geldi değil abi ya. Neyse, e, biz rekorumuzu kırdık. İki defa da şansımızla denedik arkadaşlar. E, şöyle bir göstereyim tekrardan. Çok fazla zaten e, oynamıyorum zaten. E, usta bölümüne kadar geldik. Zordaydık. İki bölüm daha arttırdık. E, uzman ve us-, ustayı da geçtik. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz, da videoyu izlediniz de dükkanda bir tane kutumuz vardı. Onu da açmayı unutmayacağım şimdi. Ben de unutuyordum şimdi. Şöyle bir mega oranımıza bir bakalım. Abi efsanevi oranını görüyorsunuz. Yani on bir virgül kırk bir. Yani bir de çıkıyormuş. Çok güzel olur. beş yazdı ama. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.